Tarifime öncelikle 1 su bardağı mercimeğimi süzgece alıp yıkayarak başlıyorum. 1 adet soğanım var. Soydum, yıkadım. Şimdi soğanlarımı çok küçük olacak şekilde doğruyorum. Hemen 4 diş sarımsağım var. Sarımsakları da küçük küçük doğruyorum. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Bu tarifi muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok besleyici, çok sağlıklı. Bir kere yapınca asla vazgeçemeyeceğiniz tariflerden biri. Sarımsaklarımızı da küçük küçük doğradıktan sonra artık ocağın başına geçebiliriz. Tencereme 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekledim ve yağımı iyice ısıtıyorum. Doğradığımız soğan ve sarımsakları kızan yağın içerisine alıyorum ve soğanlarımı iyice kavuruyorum. Soğanlarımı sürekli karıştırarak iyice kavurdum. Gördüğünüz gibi rengi döndü artık. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı un ekliyorum ve aynı anda 1 yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Şimdi iki malzememi de güzelce kavuruyorum. Malzemelerimi iyice kavurduktan sonra üzerine 1 su bardağı soğuk su ekliyorum. Suyun soğuk su olması önemli. Soğuk olursa topaklanmayı engelleyecek. O yüzden muhakkak soğuk su ekleyelim. Topaklanmayı açtım. Şimdi 1 su bardağı soğuk su daha ekliyorum. Yıkadığım yeşil mercimeği de tencereme alıyorum. Şöyle 1-2 tur karıştırıyorum. Bu aşamada dilerseniz sıcak, dilerseniz soğuk su ekleyebilirsiniz. Ben yine soğuk su eklemeye devam edeceğim.
6 su bardağı soğuk suyumu ekledim. Tuzunu ve baharatlarını şu anda vermeyeceğim. Şimdi tenceremin altını orta ateşe getiriyorum. Hemen gösteriyorum ateşini. Gördüğünüz gibi orta ateşte karıştırıyorum. Kapağını tam kapatmıyorum. Şöyle hafif yarım bırakacağım ki kaynayınca taşmasın. Şimdi bu şekilde yaklaşık 10-15 dakika kadar mercimeklerimi pişiriyorum. Evet, 20 dakikadır ara ara karıştırarak gördüğünüz gibi yemeğimi pişirdim. Kıvamını da aldı. Mercimeklerim de gayet güzel şişti, patladı gördüğünüz gibi. Şimdi artık içerisine 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon ve ben böyle çok az biraz da pul biber atacağım. Acı olsun istiyorum. Sizler dilerseniz tatlı kırmızı toz biber de ekleyebilirsiniz. Şimdi yemeğimi baharatlarıyla da bir 5 dakika kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi dakikalar içerisinde yemeğimizi hazırlıyoruz. Mercimeği ayrıca haşlamaya gerek yok. Suyunu süzüp vitamin değerini düşürmeye gerek yok. Bu şekilde de gerçekten çok lezzetli oluyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi yemeğimi bir iki taşım da bu şekilde kaynattıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Bir 5 dakika kadar dinlendirip daha sonra servis için hazırlayacağım.
Muhteşem kıvamıyla tam bir şifa deposu. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.